İbrahim abicim merhabalar.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı vatandaşın vicdanının sesi oluyoruz dedi.
Merhaba güzelim. Evet.
Yaşanan sorunları ortadan kaldırıyoruz dedi. Neler söylemek istersin?
Evet, sorunlar var. Var tabii yani e, tam olarak kaldırma demeyelim buna da, yani bir iki sene içerisinde seçime böyle bir iki sene kala falan. E, tabii ki yani bizim gibi emekli işçi memnun etmesi lazım şu ana.
Niye bugüne kadar edemedi peki abi?
Şu anda bak. Ha, ş- niye bugüne kadar bak şimdi edemedi, ben sana açıklayayım neden edemedi.
Edemedi.
Bugün e, yüz milyar dolar yaklaşık şeye gitti. Gidiyor yani bu deprem konutlarına falan. İki sene içerisinde biraz onlar hafifledi gibi geliyor.
Bir de kur korumalı faizden de kaybedilenler var. Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine girmesiyle de kaybedilenler var.
Faiz, faiz ya bu tamamen siyaset şeyi. Ekrem İmamoğlu hikayesini sokuyorsun araya. <laughs> Bırak şimdi Ekrem İmamoğlu e, e, yani ben ya be, e, adam çalmış, çırpmış, şey yapsın yani bunu kendi partilisi şey yapıyor bunu.
Neden Ekrem İmamoğlu? Hatırlatıyorum abi, araya sokmuyorum ya.
İhbar ediyor sav, e, şeye, savcıya.
Aynen.
E, kendi partilisi ya hani ondan sonra bu siyasi bir karar. E, kardeşim savcılar, hakimler buna bakmayacak mı? Sen götürmüşsün, villa almışsın ona, buna, yandaşına bilmem ne, bunu da belgelerle bilmem açıklamışlar.
AK Partili belediyeler hakkında da bir takım iddialarda bulunuyor.
E, var, vardır onlar, onlara da gitsin, onlara da gitsin.
Niye onlara soruşturma açılmıyor? Niye?
Ya ekonomi herkesin kendine, kendi cebine göre ekonomisi var.
İbrahim abi.
Ama ben yirmi bin lira emekli maaşı alıyorum.
Yetiyor mu sana?
Ya ben tek başıma yaşıyorum bak.
Yok, yetiyor mu sana?
Ya yetiyor bak şimdi, yetiyor mu derken bak sen bana söyle, yetiyor mu sana?
Mesela o maaşını tatile falan gidebiliyor mu?
E ben şimdi alkol alsam, sigara kullansam, bir takım hovardalık bilmem ne yapsam yetmez bana. Ama ne yapıyorum ben? Ona göre harcamamı yapıyorum. Ona göre hani derler ya eskiden, ayağını yorganına göre uzat.
Mesela yurt dışına tatile gidebiliyor mu o maaşından?
Ya bırak Allah aşkına ya, yurt dışına tatile gidecekmiş de. E, benim işletmem olsa ne bileyim bir e, düzenli bir atıyorum seksen yüz bin lira gelirim olsa giderim, seyahatimi yaparım.
El alemin adamları Türkiye'ye geliyorlar yurt dışından, emeklileri tatile geliyorlar.
He. Geliyorlar evet, Japonları falan görüyoruz tabii, ekonomisi düzgün ülkelere Japonya, e, şimdi e, ne bileyim Almanya, a, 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 bizi şöyle diyorlar bak.
Ama siz, siz, evet siz, bizim ekonomimiz bozuk mu abi?
Almanya, Fransa bilmem ne Türkiye kıskanıyormuş ya. Kıskanıyorlar neden? Senin Turizm cenneti gibi ülkesin. Bir tak, e, bir yerde Antalya'da işte güzel sahiller, güneşi bilmem turistlik. Bunları kıskanıyor. Burayı kıskanıyor. Maddi olarak kıskanmıyor seni. Maddi olarak kıskanmıyor.
Kıskanılacak maddi durumda değiliz yani, öyle mi?
Maddi olarak değil de senin şeyini kıskanıyor. Bak halk şöyle anlıyor. Aa bak biz Türk ekonomi çok iyi. Herkes bilmem e, zevk sefa içinde yaşıyor. Bunu kıskanmıyor.
Olamıyor abi ya.
Niye olamıyor?
Abi ben hiç mutlu değilim. Çok yani kötü durumdayım.
Şöyle bir gelsen kardeş, şu tarafa doğru bir gelsen.
Orada, o tarafa doğru geleyim abi.
Evet. Niye mutlu değilsin?
Abi ben çalışıyorum.
Evet.
Yetmiyor abi para. İki şey alıyorum bitiyor hemen. Bir hamburger olmuş abi iki yüz lira üç yüz lira, ben yetinemiyorum yani.
Çalışıyorsun, okuyorsun öyle mi?
Okuyorum abi. Evet.
E, okuyorsun yani. Ne, ne güzel.
Aynen abi.
Ne mutlu sana bak.
Ne okuyorsun günüm?
Abi ben e, sporcuyum.
Evet.
Şey B S O'ya gideceğim. Lise sonum.
Anladım. Liseyi bitirince ne olacak?
Abi liseyi bitirince ne olacağını ben de bilmiyorum abi. Büyük ihtimalle
Ya bir
Ümidin yok gibi konuşuyorsun ya.
hiç ümidim yok abi.
ideali vardır veya bir idealin yok mu? Yani ben işte atıyorum işte e, spor yapıyorum dedin ya.
Aynen abi.
Belki dereceler alırsın. Profesyonelce yaparsın. Bugün futbolcuları görüyorsun işte. Milyonlarla oynuyorlar hepsi.
Ya bir şey sorsana ya, şey
Doğrudur abi.
Transferleri.
abi, bir genç olarak bak ümidim yok. Hayattan böyle bıkmış gibi bir hali var gencin.
He, ya hayır sen yine karamsar mısın?
Vallahi
Ülkede yani bu ülkeni seviyorsun.
ben ülkemi çok seviyorum ama abi ülkemin milletini hiç sevmiyorum.
Tamam güzel. Burada bak seninle anlaştık.
Milleti neden sevmiyor kardeş?
Abi millet hiç aklı yok abi kimsenin. Yani ben
Sayın Cumhurbaşkanı e, vatandaşın yaşadığı sıkıntıları gördüklerini, ekonomik sorunları ortadan kaldırdıklarını belirtiyor. Neler söylemek istersiniz?
Kendi ekonomik sorunlarını ortadan kaldırmış olmalı ki. Bizi de öyle zannediyor. Karşındaki nasıl bilirsin? Kendim gibi demiş. Vallahi ben emekliyim. Ertesi günü çıkaramıyorum. Çalışırken krallar gibi yaşıyormuşum meğer. Söyleyecek söz bulamıyorum.
Nereye gidiyor ülkenin gidişatı hanımefendi?
Ya vallahi ülkenin gidişatı böyle giderse zaten gitmiş de gideceği yer kaldı mı bilmiyorum. Herkes somurtuyor yani.
Ne gibi sıkıntı var?
Somurtuyor. Herkesin derdi var.
Her gün her gün Türkiye'de bir takım olaylar oluyor.
Derdin.
Kadın cinayetleri, annesini babasını öldüren gencecik çocuklar, uyuşturucuya bulaşan çocuklar.
Onları düşünerek şimdi yürüyordum ben de, biliyor musunuz? Gerçekten öyle. İnsanlara bakıyorum. Bu nasıl? Biliyorsunuz bizde Türkiye'de çok yabancı var. Yani kimin ne olduğu belli değil. Bilhassa şu semtten İnanır mısınız, ben dedim ki niye burada indim? Başka yerde inseydim. Çünkü semt olarak burası sanki Suriye'nin şehri gibi, yani bu semt.
Çarşamba pazarından bahsediyorsunuz. Evet.
Evet evet, yani iki adımlık yer, çarşamba pazarı işte. Onlar hep bu buralardalar. Zaten baktığınız zaman insanları görüyorsunuz.
Başka bir soru daha sorayım.
Tabii sorabiliriz.
Yaşınız itibariyle bundan kırk yıl, otuz yıl öncesini de çok net bir şekilde hatırlıyorsunuz. O günleri özlüyor musunuz hanımefendi?
Hatırlamaz mıyım ya? Ö- özlenmez mi?
Özlüyor musunuz?
Ne kadar özgürdük, ne kadar korkusuzduk, ne kadar bolluk içindeymişiz. Yani şimdi sanki biz karın mı doyuruyoruz? Yani yemek mi yiyoruz? Besleniyor muyuz? Hayır, karın doyuruyoruz sadece.
Ne yapıyoruz peki biz? Beslenemiyor muyuz?
Dışarıdan gelen ne olduğu belirsiz şeyleri yiyoruz, içiyoruz. O afiyet olsun. Ben hiç memnun değilim. Ben yetmiş beş yaşındayım. İnanın. Vallahi şey, yani ben çok üzgünüm. Çünkü ben dedelerimi görmedim. Onları, onlar şehit gittiler. Tam kendimizi toparlayacağımız sırada bu yabancılar, bu açlık, bu ekonomik sıkıntı.
Ekonomik sıkıntı.
Yani gerçekten ben çok duygulandım.
Duygulandınız biraz.
Çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. E, <laughs> evde de böyle şeyler düşündüm de bugün. Kendimi sokağa atayım dedim. Belki biraz şey yaparım, açılırım. Kadınları biliyorsunuz biraz sağa sola bakmaktan mutlu oluyorlar.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Ben teşekkür ederim.
Yani saray harcamaları, özel rantiyeye olan harcamalar, özel sektöre olan harcamalar maalesef bize hiçbir şey kalmadı. Ben bir emekliyim. Maalesef geçinemiyorum. Ki ben yüzde yetmiş engelli olan bir emekliyim. Benden kesintiler normalde az. Ama evimi geçindiremiyorum.
Ev kira mı?
Ev kira değil, ailemin evi.
Kira olsaydı,
Kira mümkün değil. Şu an benim oturduğum mahalle kenar mahalle ve en kıytırık ev on beş yirminden başlıyor.
dolayısıyla sizin eviniz kira olsaydı siz aldığınız maaşla ayın sonunu getiremeyecektiniz.
Mümkün değil, mümkün değil. Enflasyon korkunç yüksek.
Borcunuz var mı hanımefendi bankalara?
Tabii ki, tabii ki. İki bankadan da kredi çektim.
Ciddi misiniz? Çok mu borcunuz?
Evet, çok.
Yani yüz bin lira mı, iki yüz bin lira mı?
yüz bin civarında.
Yani geçinemediğiniz için mi çektiniz bu borcu?
Tabii ki geçinemediğim için çocuğum var. Çocuğumun sağlık giderleri, ilaç parası, doktor parası.
Peki sağlık sistemimiz var. Bedava bakılmıyor mu insanlar? Siz şimdi doktor parası falan dediniz.
Ya e, kesintiler oluyor biliyorsunuz. Bazı ilaçları devlet ödemiyor veya çok az bir kısmını ödüyor.
Dolayısıyla
Fark çıkıyor.
Örneğin diyelim ki A ilacı var, B ilacı var. A ilacından istiyorsanız yüz elli iki yüz lira fark veriyorsunuz.
Peki bu durumda yani yaşadığınız bir ekonomik sıkıntı söz konusu. Aldığınız maaşla ayın sonunda getiremiyorsunuz.
Elbette.
O zaman siz sağlıklı da beslenemiyorsunuzdur.
Hayır, mümkün değil. Elbette.
Çocuğunuza istediğinizi yediremiyorsunuzdur belki de.
Yediremiyoruz. Hepimizde de demir eksikliği anemisi var yani. Et almak mümkün değil. Ancak ilaçlara dayanıyoruz yani ilaçlarla da.
Peki bir anne olarak üzülem, üzülmüyor musunuz evladınızı sağlıklı besleyemediğiniz için? Ona istediğini yiyecekleri alamadığınız için?
Ya üzülmek, üzülmek e, basit kalacak. Acı çekiyorum. Bu bana acı veriyor. İstediğim gibi giydiremediğim için, yediremediğim için, gezdiremediğim için bu bana acı veriyor. Ben acı çekiyorum.
Bence hiç güzel değil. Zaten eğitim sistemimiz çok kötü. Yani ben bu her ay ben karta para atmak zorunda kalıyorum. Ekonomi zaten iğrenç. Eğitim sistemi de çok kötü. Bizim insanlarımız okuyorlar, üniversiteyi bitiriyorlar, yıllarca okuyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Maksimum kasiyer oluyorlar. Ben şu an gidişat zaten beğenmiyorum. Ve e, nasıl söyleyeyim, şu an başımızda kim varsa bizim cahil kalmamızı istiyor. Ben bu gidişatın düzeltilmesini de istiyorum. O kadar.
Başımızda kim varsa dedin. Kim var bizim başımızda?
E, bizim Yusuf Tekin eğitim başkanımız.
E, Eğitim Bakanı'ndan bahsediyorsun.
Evet.
Eğitim Başkanı değil.
Ben, evet doğru.
Eğitim Milli Eğitim Bakanı.
Evet, çok
Peki onun üstünde kim var? Cumhurbaşkanı kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Yani ne demek istiyorsun kardeşim? Ümidin var mı gelecekten?
Benim ümidim falan yok. Benim geleceğim de yok. Ben gelecek planlayamıyorum. Çünkü yani bu Recep Tayyip Erdoğan şu an bütün ekonominin bitirdi yani.
Evet.
O yüzden düşünemiyorum gibi gelecek.
Peki sen şimdi e, herhalde lise okuyorsunuz.
Evet.
Liseyi bitirince
Liseyi bitirince ben üniversite okumak isterdim ama yani ben şu an üniversite okumak istemiyorum. Sadece gidişattan dolayı istemiyorum. Çünkü ben bir şey olamayacağımı biliyorum. O da zaten belli. O yüzden
peki ne yapacaksın üniversite okumayacaksan? Nasıl bir planlama yapacaksın?
e, yani ben şu an meslek okuyorum. Meslek okuduktan sonra okuduğum bölümle alakalı bir işe gireceğim. O kadar.
Peki yani meslek okudun, meslek edindin.
Hı hı.
Kazancınla ayın sonunu getirebilecek misin?
Ben ayın sonunu getirebileceğimi düşünmüyorum. <laughs>
Ailen sana okuduğun için yani harçlık verebiliyor mu? Harçlığın yetebiliyor mu sana?
Ya abi illa veriyorlar ama yani ben ya geçeceğini düşünmüyorum. Zaten kantinde olmuş bir tost seksen doksan lira. Çok zor geçiniliyor yani şu an insanlar.
Tost doksan liraysa ayran da yirmi lira, yüz on lira.
Evet öyle.
Bir de yol masrafı var.
Abi öyle. O kadar zor geçiniyor ki insanlar şu an yani.
Bir vatandaş olarak tabii ki şu anda koşullarda insanın gelir durumuna göre e, piyasaya baktığımızda marketler karşılaştırdığımızda tabii ki birbirini tutmuyor. E, yeterlilik noktasına baktığımızda tabii ki yeterli değil. Daha fazlasıyla teknik anlamda e, üretim anlamında bir şeylerin üretilmesi ve gençlerimize de iş sahası noktasında destek sağlanması gerekmekte. Çevre.
Neye olmuyor peki hanımefendi?
E, yani e, şöyle bir şey söyleyeyim, tüketi, tüketici sayımız çok fazla, üretken sayımız çok az.
Aşağı yukarı beş altı yıldan beri büyük bir sıkıntı var. Bunu hesaplayamıyor mu mevcut iktidar?
Ya mutlaka hesaplıyordur ama e, genç nüfusumuz çok fazla. Şu an nüfusumuz gün geçtikçe daha da çok çoğalıyor. Özellikle iş sahasında gençlerimizin önünü açacak projelerin oluşması gerekiyor. Bu anlamda da en azından aile desteğini de sağlamış olacaktır mutlaka geçim noktasında. Çünkü tek gelirle veya bir emekli maaşıyla kira e, veya bir beslenme noktası, evin giderlerini sağlamak tabii ki faturalarla birlikte yeterli değil. Ben de bir genç emekli olarak söylüyorum bunu tabii ki.
Yani işte emekliler, işçiler geçinemediğini gören iktidar niye önlem alamıyor peki?
E, neden önem alamıyor? Bunu tabii ki onlara sormak daha doğru olacak. Cevabı onlarda çünkü ülke yönetimi onlarda. E, bizler sadece e, kurallar çerçevesinde hayatın bize getirdiklerini uygulama noktasında birer bireyiz tabii ki. Bizim de hayat sınırlarımız var koşullarımız noktasında. Ama iyileştirerek
Sizin hayat sınırlarınız üst düzeyde olması gerekmiyor mu yöneticilere oy veren bir vatandaş olarak?
tabii ki olması gerekiyor. Biz yeryüzünde e, yaratılan canlı olarak insanlar en üst düzeyde. Çünkü hayvanın üstünde bir canlı. Her şeyin en güzelini, en iyisini, en kalitesini yaşamak zorundayız. Yaşamamız da gerekiyor. Önce hayatı biz kendimiz için çirkinleştirmeyelim. Sonrasındaki elimizdeki nimetleri doğru kullanıp doğru tüketelim hep birlikte.
Doğru tüketebiliyor muyuz peki elimizdeki nimetleri?
Hayır, tüketemiyoruz. Yani biz çok büyük zenginliklerimizle dolu, hava kirliliğimizden tutun.
Kentler betonlaşıyor.
Özellikle Bursa için söyleyeyim. Ee, üç yani birçok doğal zenginlikleriyle dolu. Ee, Uludağ'ımız dersek var, kaynak sularımız dersek var. Efendime söyleyeyim, turistik açıdan denizimize dersek var. Birçok ilimiz bu kadar güzel bir tabiat harikasını bir arada toparlayamıyor. Yeşil Bursa'mız da biz ismimiz varız.
Ama Yeşil Bursa var mı peki?
E, şehrin içine tabii evet var artık.
Betonlaşan bir Bursa yok mu?
E, hem bunun önüne geçebilmeliyiz, hem sağlık açısından doğru bir şekilde hayat bir dengesini korumak zorunda. E, beslenme şeklimizle de sağlık dengemiz de çok bozuldu. Bu anlamda herkesin önce e, büyüklerimizin, sonraki diğer vatandaşlarımızın da buna duyarlılık göstererek çözüm noktasında bir yol yürümesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.